Momo akıllı tavşan, çok akıllı, hemen bulur bütün kayıpları. Ara ara bulamazsın sen, o zaman çağır onu hemen. Momo, akıllı tavşan Momo. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur.
Kayıp Kaykay. Merhaba, Şarkılı Orman'a hoş geldiniz. Bakalım Momo bugün neler yapıyor?
Kaykaya bakım yapma zamanı geldi. Akıllı tavşan bilgisayarı, kaykayı kontrol eder misin? Hmm, evet, tekerlekler. Tahmin ettiğim gibi tekerlekler eskimiş. Haklısın. Bir an önce yenilerini takmalıyız. O halde hemen çalışmaya başlayalım.
Merhaba Momo.
Merhaba.
Ne yapıyorsun burada?
Akıllı kaykay üzerinde çalışıyorum.
Aa, yoksa bozuldu mu?
Hayır, bozulmadı. Onu bakıma aldım. Tekerleklerini değiştireceğim.
Eskimiş tekerlekler kazaya neden olabilir.
Evet, yenilerini taktıktan sonra kaykayımı güzelce boyayacağım.
Çok güzel fikir. Böylece akıllı tavşan kaykayı hem sağlam hem de güzel olacak. Kolay gelsin Momo.
Teşekkür ederim.
Ne çok kurabiye oldu değil mi Hipo?
Evet, bütün şarkılı ormana yeter bu kurabiyeler.
Herkesin seveceği kurabiyeler yaptık.
Evet, şu elmalıları Timtim ve Bado çok seviyor.
Cevizliler Huhu ve Tortop için
Şu ballılar Bombom'un en sevdikleri.
ve havuçlular Momo için. <coughs> Bu da ne? Göz gözü görmez oldu.
Duman, bu duman nereden geliyor?
Kurabiyeler!
Kurabiyeler! Kurabiyeler yanıyor.
Onları fırından çıkartmalıyız.
Yoruldum ama işimiz bittiğinde çok daha iyi olacak kaykay. Ne dersin akıllı tavşan bilgisayarı? Hı?
Aa, bu da ne? Duman yükseliyor. İşte tam şurada. Orası Hipo'nun yuvası değil mi? Evet, Hipo'nun yuvası. Bir terslik var. Yardıma ihtiyaç olabilir. Hemen gidip bakalım. Kaykay tamamlanmadı. Ne yazık ki onunla gidemeyeceğiz. Hadi acele edelim.
Fırın çok sıcak. Kapağını açamayız.
<laughs> Ne yapacağız Kiki?
Momo geldi.
Hipo, Kiki, neler oluyor? Neden bahçe duman içinde?
Kurabiyeler yandı. Fırın çok sıcak. Açıp çıkartamıyoruz.
Akıllı tavşan bilgisayarı, yangın söndürücü. Fırına nişan al. Şimdi söndür. Ha? Ah, yeter akıllı tavşan bilgisayarı. İşte dumanı durdurduk.
Çok teşekkür ederiz Momo.
Evet, biz de biraz köpüklendik ama önemli bir sorun olabilirdi.
Haklısın Momo. Daha dikkatli olmamız gerekirdi.
Konuşmaya dalıp kurabiyeleri fırında unuttuk.
Neredeyse bir yangına neden oluyorduk.
Üzülmeyin. Bir dahaki sefere daha dikkatli olursunuz.
Bahçeyi temizlememiz gerekiyor.
Size yardım edeyim. Birlikte daha çabuk temizleriz. Hadi başlayalım.
Aa, Momo'nun kaykayı değil mi bu?
Evet, akıllı tavşan kaykayı bu.
Niye burada acaba?
Bilmem. Momo da buradadır herhalde.
Momo!
Momo!
Momo! Neredesin?
Ah, burada değil.
Evet, kaykayını bırakıp gitmiş.
Burada tamir araç gereçleri var bak.
Evet, demek ki bozulmuş kaykay. Momo da onu tamir ediyormuş.
Peki şimdi nerede acaba?
Bilmem, birine yardım etmeye gitmiştir.
Biz de ona yardım edelim.
Nasıl?
Kaykayını biz tamir edelim.
Evet, çok iyi bir fikir bu. Biz tamir edelim, Momo'ya öyle verelim.
Acaba nesi bozuk bunun?
Hı? Hmm. Ah, buldum.
Nedir?
Aa, bak, tekerlekleri yok.
Aa, evet, yok.
Hemen buldum kaykayın sorununu. Ben tamir işlerinden anlarım. Şimdi yeni tekerlekler takacağız bu kaykaya.
Peki nasıl? Başka tekerleğimiz yok ki.
Doğru.
Yeni tekerlekleri nereden buluruz?
Tortop'un dükkanından. Onun dükkanında her şey var.
Çok doğru. Hadi hemen gidip alalım.
Kaykayı da götürelim. Burada bırakırsak kaybolabilir.
Yaşasın! Momo'nun kaykayını tamir ediyoruz.
Ah, bahçeyi de güzelce temizledik. Sorun kalmadı. Hadi işimize geri dönelim akıllı tavşan bilgisayarı. He? Aa, ne oldu? Aa, kaykay yok. Burada bırakmamış mıydık? Hı? Hı? Ah, nasıl olur? Tam şuradaydı işte. Bak, tamir gereçlerimiz hala burada duruyor. Sanki buhar olup uçtu. Ne? Ah, bazı izler var ama çok karışık görünüyor. Kaykaya yaklaşan ve ondan uzaklaşan ayak izleri. Takip edelim bakalım. Bizi nereye götürecek?
Şıp, tıp, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba Tortop.
O elindeki akıllı tavşan kaykayı mı tıp?
Evet, onu tamir ediyoruz.
Momo'ya yardım ediyoruz.
Çok güzel. Ben size nasıl yardım edebilirim?
Yeni tekerleklere ihtiyacımız var.
Hmm, yeni tekerlekler. Bir bakalım. İşte şu kutuda çok güzel kaykay tekerlekleri var.
Yaşasın!
Evet, bu çok güzel. Dört taneye ihtiyacımız var.
Tamam. Size dört tane kaykay tekerleği vereceğim. Eskilerin yerine bunları takarsınız.
Çok güzel. Momo buna çok sevinecek.
Hadi gidip işimizi bitirelim. Hoşça kal Tortop.
Güle güle. Momo'nun kaykayı yepyeni olacak.
Merhaba.
Aa, hoş geldin Momo.
Hoş bulduk Tortop. Kaykayım kayboldu da ormandan buraya kadar gelen ayak izlerini takip ettik.
Kaykay mı kayboldu? Ama ben onu gördüm.
Gördün mü? Yaşasın!
Evet, Şıp ve Tıp'ın yanındaydı. Kaykayına tekerlek almak istiyorlardı.
O halde kaybolmamış. Şıp ve Tıp'ı bulmalıyım. Teşekkürler Tortop.
İşte oldu. Son tekerleği de taktık.
Yepyeni oldu.
Şıp, Tıp.
Merhaba Momo.
Merhaba Momo. Bak ne yaptık.
Senin kaykayını tamir ettik.
Çok teşekkür ederim. Ne kadar güzel olmuş.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Fakat biraz da telaşlandım.
Telaşlandın mı? Neden?
Kaykayı bıraktığım yerde bulamayınca kaybolduğunu zannettim.
Aa, hmm, bu bizim hatamız. Kaykayı alırken sana haber vermeliydik.
Sana yardım etmek istemiştik. Özür dileriz Momo.
Üzülmeyin. Bana çok yardımınız dokundu. Sadece bir dahaki sefere haber verin.
Bir daha izin almadan kimsenin eşyasını almayız.
Evet, almayız.
Yeni tekerlekler sağlam mı bakalım. Hadi deneyelim.
Aman dikkat, izin al, haber ver, kimseyi meraklandırma. Dostların her zaman yanında. Yardım et, destek ol, aman dikkat, kimseyi meraklandırma. Yardım et, destek ol, aman dikkat, kimseyi meraklandırma.
Momo akıllı tavşan, çok akıllı, hemen bulur bütün kayıpları. Ara ara bulamazsın sen, o zaman çağır onu hemen. Momo, akıllı tavşan Momo. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur.